Evet arkadaşlar, yeniden bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda da öğrendiğimiz kelimeleri tekrar edeceğiz. Tekrarımızda geçen ders ve önceki dersin tekrarları olacak. Son 10 kelime. Şimdi fragile, yani fragile. Fragile neydi arkadaşlar? Hikayesi neydi? Biz hep burada hikaye soruyorduk. Ne yapıyorduk? Şöyle bir baktığımızda olay neydi? Gördüm Frankensteingil vardı. Frankenstein ailesi vardı. Frankensteingil'e. Peki insanlar Frankensteingil'e bak, bir bu aile bu aileye oturmaya gidiyor, tamam mı? Frankensteingil'e giderken tabii ki de hassas, kırılgan ve narin bir yapıda oluyorlar. Hassas, kırılgan ve narin bir yapı. Frankensteingil'e giderken insanlar tabii ki de birazcık korkuyordu ve hassas, kırılgan ve narin bir yapıda oluyorlardı. Frankensteingil'e giderken fragile, hassas, kırılgan, narin demek. Fragile, hassas, kırılgan, narin demekti. Neydi olay? Frankensteingil'e giderken insanlar hassas, kırılgan ve narin bir yapıda oluyordu. Güzel. İkinci kelimemiz de frustration. Frustration orada FR ve US var. FR Fransa, US de USA'yı çağrışım yaptırıyordu. Fransa Amerika milli takım maçında zaten frustration ya, tırlara doluşuyorlardı. Maçtan sonra ne oluyordu? Bir taraf yenilecek, hüsran ve hayal kırıklığı olacaktı. Yani bizim olayımız neydi? Frustration, FR ve US. FR Fransa, US Amerika, Tration derken tırlara Fransa ve Amerika milli takım taraftarları doluşuyordu ve maçtan sonra biliyorduk ki bir taraf maçtan sonra bir taraf yenilecek. Hüsran ve hayal kırıklığı oluşacak bunda. Bu konuda da zaten hemfikirdik. Frustration. Geçiyorum. Geçemedim. Şu an geçtim. Desperate. Desperate bize neydi? Des yazılışı şöyle. Desperate. Des neydi? Destek eğitim odasında. Perde neydi? Destek eğitim odasında pervasızca bekleyen Ayşegül umutsuz ve çaresizce bekliyordu. Yani umutsuz ve çaresizdi. Destek eğitim odasında pervasızca bekleyen Ayşegül umutsuz ve çaresizdi. Buradan bunu şimdi desperate, desperate, umutsuz ve çaresiz demektir. Desperate, umutsuz ve çaresiz demektir. Buradaki benzetim des, destek eğitim odasında pervasızca, destek eğitim odasında pervasızca bekleyen Ayşegül umutsuz ve çaresizdi. Görselimizi de incelediğinizi düşünerek ikinci şeye geçiyorum. Bu arada bir yandan da kalemle anlatırken bir şeyler. Kalemle yazmayı seviyorum. Kalemim bitti.
Allah Allah, bende kalemler de hep bitti. Indicate. Bu arada indicate'e bakın siz. Arkadaşlar. Heh, kalem buldum kendime vallahi. Şimdi indicate. Arabadan inen, bak arabadan inen cat, kedi ne yapıyordu? Patilerini gösteriyordu. Bak indicate, indi ve cat kedi demekti. Indi kedi gösterdi. Patilerini gösterdi. Indicate. Bak indicate yazılışı. Indicate arabadan inen kedi patilerini gösterdi. Arabadan inen cat patilerini gösterdi. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Indi cat. Indicate arabadan inen kedi patilerini gösterdi. Ne vardı başka? Deliberate. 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 Neydi? Deliberate. Böyle tek başına 15 kişinin arasına giriyordu değil mi? Ama planlanmış ve kasti olarak geliyor. Çünkü insan planlamadan ya manyak mı 15 kişinin arasına girecek? Yani hani abicim dayak yiyeceğini bile bile de yani girilmez. Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır yani. Deliberate, deliberate neydi? Kasti ve planlamış. Deliberate, deliberate, kasti ve planlanmış bir şekilde 15 kişinin arasına girdi. Deliberate, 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 kasti ve planlanmış bir şekilde 15 kişinin arasına girmişti. Ve hani burada dövdü mü dövmedi mi bilmiyoruz. Ama bir sinirle zaten lakabı deliberate, deliberate 15 kişinin arasına girdi. Şimdi dispose, dişlerimdeki zaten hemen şey aklına işte dişlerim, dişlerim aklına gelince ne olacak? Diş fırçalama aklına. Diş, dispose. Şimdi dişlerimdeki posayı dan atmak, kurtulmak için dişlerimi fırçalıyorum işte. Dispose. Dişlerimdeki komposto posasından kurtulmak için posadan yani. Dişlerimdeki komposto posasından kurtulmak için dişlerimi fırçalıyorum. Bu kadar basit. Dispose. Dişlerimdeki komposto posasından kurtulmak için dişlerimi fırçalıyorum. Atmak, kurtulmak. Kompost posasından kurtulmak için, kurtulmak için, dispose, kurtulmak, atmak, dispose, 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 atmak, kurtulmak, dispose, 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 atmak, kurtulmak. Dişlerimdeki komposto posasından atmak ve kurtulmak için dişlerimi fırçalıyorum. Devam. Attitude, attitude. Attitude neydi arkadaşlar? Attitude. Attitude neydi?
Ne yapıyordu? Atıyordu. Bizim kahramanımız ne yapıyor? Telefonunu atıyordu. Ama attı, tutamadı. Attitude. Attı, tutamadı. Ve kahramanımız atıp tutamayınca da diğer elemanlar zaten alay ediyorlar. Yeter lan deyip fırlatıyordu. Bu tavır ve davranış çok kötü değil mi? Çünkü kendine zarar veriyor. Kendi malına zarar veriyor. Hani insan kendi malına zarar verir mi? İnsan kendi malına zarar verir mi? Onu söyleyin. Attitude, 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 attı ve tutamadı. Kendi malına zarar verdi. Yeter lan diyor. Yeter lan diyor. Attitude, attitude, attı tutamadı. Kendi bu tavır davranış yanlış yani kendi malına zarar veriyor. Bu tavır davranış çok yanlış. Tavır, davranış. Evet. Excessive. Burada müzik öğretmeni öğrencisinden. Şimdi öğrencisi sayıyor. Do, re, mi, fa, sol, la diyor. Bu müzik öğretmeni de bağırıyor. Excess. Burası siverek diye. Excess, excess, aşırı. Çok ısrar ediyor. Aşırı ısrar ediyor. Aşırı. Haydi, haydi daha iyi, daha iyi ses çıkar. Hocam sen de çok aşırı ısrarcısın. Aşırı. Excessive. Excessive. Excess diyor. Burası siverek. Adjective diye yazılıyor. Excessive. Burası siverek. Excess. Burası siverek. Aşırı ısrar ediyor öğretmeni. Excess. Excess diye. Excess burası siverek. Excess burası siverek diyerek aşırı ısrar ediyor yani. Excessive. Aşırı. Excess. Excess diye bağırıyor. Excessive. Aşırı. Evet, artık şöyle bir bakmanızı istiyorum. Bir 10 saniye en azından bakın. Siz bir yorum yapın üzerinden. Şu preserve olmayacaktı. Başka bir kelimenin işi şu preserve. Buraya yanlışlıkla koymuşuz. Onu atlayalım. Daha sonra şey yapalım. Bu arada. Siz soldakine bakın arkadaşlar. Preserve. O farklı bir kelimenin şeyi. Evet. Şimdi buradaki sol taraftaki ilk başta neydi? Determine. Determine de ortaya çıkartmak demekti. Peki neyi ortaya çıkar? Deterjanları ortaya çıkardı mı mine diye bağırıyor. Nasıl yani? Determine diye yazılıyor ya. Ortaya çıkartmak demektir. Determine. Şimdi deter buradaki deterjanları ortaya çıkardım mı mine.
Şurada deterjanları ortaya çıkardı mı Mine diye bağırıyor. O da ne cevap veriyordu? Evet aney, evet maraklanma diyordu. Hatırladınız mı? Masanın üzerinde deterjanlarım var. Determine deterjanları ortaya çıkardım mı Mine diye bağırıyordu. Hoppa. Mine diye bağırıyordu. Evet. Şimdi baya baya tekrar ettik harbiden. Tekrar etmediğimiz var mı diye bakıyorum. Ha, preference yok. Preference. Preference neydi? Preference. Şimdi onun yerine yanlışlıkla preserve almışız. Preference neydi? Preference neydi? Bir anneyle bir çocuk vardı. Çocuk arabanın kapısını açıyordu ve diyordu ki anne pireler frene binmiş diyordu. Onun sonucunda ne oluyordu? Anne pireler frene binmiş. Preference ya. Anne pireler frene binmiş. Anne de o muhteşem cümleyi kuruyordu. Oğlum pirelerin frene binmesi kendi tercihidir diye. Hatırladınız mı? Böyle bir saçma bir benzetmemiz vardı. Preference, preference tercih etmek kendi tercihiydi diyordu. Şöyle bir düşünün. Preference gözünüze gelsin. Gaz ve fren. Gaz ve frenin şeyine biniyordu arkadaşlar. Gaz ve frene da anne diyordu ya, anne, anne, pireler frene binmiş. Ve aynı zamanda şunu da demiştik, şöyle bir benzetme de yapmıştık. Ya bu pireler niye frene binmiş? Büyük ihtimalle tatlının falan ağdası döküm bir şey yapmıştır. Oraya hani tatlı vesaire carçurt var diye böyle bakteriler vesaire doluşmuştur demiştik yani. Öyle bir şeyler söylemiştik. Şöyle baktığımızda mesela excessive, excessive de excess diye müzik öğretmeni excessive aşırı demekti. Excess siverek de hani excess çıkar. Şimdi kız çıkar diyor tamam ses do re mi fa sol la si diye gidiyor tamam mı? Ay, öğretmen de bağırıyor. Excess, excess çıkar. Siverek de burası siverek diyor. Excess, siverek. O da hocam bu kadar aşırı ısrar etmeyin tamam. Burası siverek excess de çıkartıyorum diyor. Ek olarak hani öyle düşün. Ek olarak bir ses çıkartıyor. Excess, excess, excessive, aşırı. Aşırı ısrar ediyor. Bak müzik öğretmeni hep düşünün. Öğrenciden aşırı ısrar ediyor. Attitude zaten atıyor. Atti ve tutamadi. Öyle söyleme. Atti ve tutamadi. Ve bu tavrı ve davranışı çok yanlış. Çünkü kendine zarar veriyordu. Tavır tutum demekti. Deliberate. Deliberate da kasti planlamış. Ne? Deliberate zaten 15 kişiye kasti ve planlamış şekilde yoksa manyak mı yoksa dispose dişlerini fırçalamaktan düşün. Dişlerindeki posayı çıkartmak için.
Desperate destek eğitim odası pervasızca bekleyen Ayşegül umutsuz ve çaresiz. Indicate kedi indi ve inen kedi patilerini gösterdi. Indicate indi ve arabadan inen kedi indicate patilerini gösterdi. Indicate göstermek demektir. Arabadan inen cat, kedi patilerini gösterdi. Bu kadar basit arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için.